Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pam ile oynayacağız. Arkadaşlar, video çekmediğimden beri bayağı karakter çıktı. Rico çıktı, Daryl çıktı, Pam çıktı, Jackie çıktı. Başka bu kadar arkadaşlar. Bunlar çıktı. Şimdi Pam'i kasmaya çalışacağız. Pam'in menzili şu kadar. Ortadaki kutuları almaya çalışıyorum. Şurada bir Daryl gördüm. İkisinin de canı çok az. Hayır, ölmek istemiyorum. Evet. Şurada da bir kutu var. En son çektiğim tikili kupa kasma videosu biraz kötü olmuştu. Bugün elimden geldiğince iyi videoyu çekmeye çalışacağım. Robotu üstüme çektim. Robot uğraş, onunla uğraşınca ben de robotu öldürdüm. Bir kişi kaldı. Bakalım çalılarda mı? Burada değil. sekiz yüküm var. İşte burada tik. En başta gördüğümüz tik. Birinci olduk. Tekrar oynayacağız. Rosa'nın canını azaltmak istiyorum. Rosa'yı öldürdüm. Şu Barley'i de öldürmek. Öldürdüm Barley'i de. En başta yanımızda bir kutu vardı, onu unutmadım. Almaya gidiyorum.
İşte kutumuza dokunmamışlar. Son dört kişi. Şurada bir kişi gördüm. Robot geliyor, robot geliyor. Robot onların üstüne gitsin. Ben de maçı kolayca kazanayım. Yüklere bakın arkadaşlar. on yük oldu. Robotu öldürdü galiba. Evet. Bugün full birinci gitmek istiyorum. Arkadaşlar az önce bir mega kutu açtım. Ondan çıktı Pam. Haritayı çok seviyorum. Şu Barley'nin kutusunu alayım. Şu kutuyu alayım. Bayağı çabuk ölüyorlar. Son altı kişi. beş kişi. dört kişi. Çok çabuk azalıyorlar. Hayır hayır. İşte öldüreceğim. Bunu da öldürdüm. Destansı karakterler çok iyidir. Bir kişi kaldı. O da Jackie. Robota bırakmadan ben öldürmeyi düşünüyorum ama robot Jackie gitti. Kazandım. Bugün full birinciyim. Beşinci rütbeye kadar çıktık. Arkadaşlar en sevdiğiniz karakterleri yorumlarda belirtebilirsiniz.
Robot geliyor. Şurada bir Penny var. Şurada da bir ne gördüm. Koltuğmuş. Hayır. Hayır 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 hayır. Altı yükümüz var. Yedi yükümüz oldu. Robotu öldürdü. Arkadaşlar yeni kulübümü göstereyim. Laskopat. Girmek için dört bin kupaya ihtiyacınız var ve dünya sıralamasında. Bildiğiniz gibi ben dünya sıralamasında müsait takımlara girmeyi seviyorum. Kafa topu ikinde de öyle. Evet, öldürdüm. Gaz gelmeden şu yükü alayım. Daryl da robotu öldürdü. Hayır. Arkadaşlar peşinize robot düştüğü zaman ya daire çizin, rakipleriniz sizi görmesin, ya da şöyle zıplama panelleri varsa zıplayın. Şurada bir tane robot var. Boyu öldüreceğim. Hayır hayır hayır. Evet. Full birinci gidiyoruz. Çok iyi.
Son bir maç atalım. Sonra videoyu bitirelim. Artık oyunda robot öldürür. Burada da bir tik var. Hayır hayır hayır. Şöyle kutuma gidiyor. Ben de onu arkadan öldürüyorum. Yedi yükümüz oldu. Rakiplerimizi araştıralım. Burada bir Nita var. Şurada da bir Rico var. İkisinin de ultisi var. Ve robot öldürsün Rico'yla. Ve böyle de bitirelim. Arkadaşlar kupa kasma videolarımı beğeniyorsanız bu videoyu da like atın. on beş like geldiğinde yeni bir karakter çıkarsa onun da videosunu çekeceğim. Hoşçakalın.